Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, birlikte TikTok yemek hilesi yapacağım. Malzemelerimi söylüyorum. Malzemem az, az önce gelirdim de arkadaşlar, özür dilerim. İnşallah duymamışsınızdır. Neyse, şu ama bu malzeme marshmallow. Çikolata, bundan bir tane kaldı. Bu da petibör bisküvi. Size nasıl yapacağımı gösteriyorum. Şu an kendimi yayınlamıyorum, yorumlar açık olsun diye arkadaşlar. Önce şu bir tane bisküviyi böyle alıyoruz. Şuradan çikolatayı çıkarayım. Şöyle arkadaşlar. Şunu az şöyle yapayım. Açayım arkadaşlar, sizin önünüzde açıyorum. Çöpe atıp gelin, bekleyin. Evet arkadaşlar, çöpe attım, geldim. Şimdi bunu ee, şöyle bunu koyacağız. Önce evet arkadaşlar, tam ortasına gelsin arkadaşlar.
Ben de az ilacımı içecektim az bir dakika.
Arkadaşlar az annem geldi de video çekiyorum anne.
İlacımı aldım.
Tamam, az önümden çekil. Arkadaşlar önce şu çikolatayı koyduk. Şimdi iki tane, bir yeşil bir beyaz marshmallow koyuyoruz. Şu beyaz arkadaşlar. Size gösteriyorum. Ortasına koydum şöyle. Neyse şöyle tutayım tableti. Bir tane de yeşil aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
Tamam, koydum şimdi şey, şeyin için.
Hadi size de şöyle göstereyim arkadaşlar. Az bekleyin arkadaşlar, su sesi geçsin. Bir çikolatadan iki tane olacak. Anne video çekiyor.
Az dur bir dakika.
Arkadaşlar az suyu kapatsın annem. Evet, bundan, bunun üstüne de çikolata koyduk ama tam maalesef bir tane kaldığı için böyle yapacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ve bunun üstüne bir tane daha çikolata koyuyordu ama daha olma, daha yok çikolatam çünkü. Bir de abim de var ya, öyle abim hepsinin bazılarını yemiş olabilir. Ve ondan sonra üstünü böyle kapatıyoruz. Size göstereyim işte kaldırıp. Yani size kaldırıp gösteriyorum arkadaşlar. İşte budur. Ama böyle yemeyeceğiz. otuz saniye mikrodalga, bir mikrodalgaya koyacağım ve çikolata erimediyse biraz daha ısıtacağım arkadaşlar. Hemen mikrodalgaya koyuyorum. Elimden düşmesin. Evet. Görüntüsü ne güzel ya. Çikolata eriyecek bunda. Açalım. Şöyle. Az bekle. Yeni arkadaşlar açayım.
Evet. Açtım arkadaşlar. Az şöyle dağılmasın. Tutayım. Evet, görüntüsü. Az bekleyin arkadaşlar. Şunu bir düzelteyim böyle. Bir tane düşmüş de. Az böyle. Düzelteyim. Evet. Düzeltiyorum arkadaşlar az böyle. Az şöyle tutayım. Heh, şöyle bastırayım önce. Evet arkadaşlar, mikrodalgaya koyuyorum. Evet. Kapatalım. Önce şöyle. otuz saniye yap. Onayla bir şey. Buna basıyoruz. Bas basalım. Evet. Bekleyelim arkadaşlar. Şöyle duralım. Evet, şu an kendimi görünmüyor zaten. Yorumlar açık olmasını istiyorum. Tamam. Oo, marshmallowlar büyüyor içinde. Oo, marshmallowlar büyüdü arkadaşlar. Bakın on beş, on dört, ne, neye saymayayım. Tamam. Evet, az kaldı. Zaten sayıyı görüyorsunuz böyle arkadaşlar. Oo, ne olmuş? Az bekleyin arkadaşlar. Bir tabak alayım ve çatal alayım. Normal tabak neredeymiş? Normal tabak yok arkadaşlar. Bir şu çorba tabağı alayım. Az arkadaşlar, ben tablet tutarken üstüme düşebilir. Allah korusun. Bekleyin. Şöyle alayım. Adım arkadaşlar, çikolatam erimiş mi? Az önce çatalla bakayım. Evet, çatalımı aldım. O erimiş çikolatam. Of of. Sıcak bayağı. Şuna nasıl göstereyim arkadaşlar? Şuna bakın. Az ta, tabak getireyim. Alalım.
Getiriyorum arkadaşlar ve yedikten sonra tada bakacağım yani. Tada baktıktan sonra puan vereceğim. Ay düşmesin. Marshmallowlarım ve çikolatalarım erimiş bayağı. Evet arkadaşlar az alamıyorum. Şöyle batıralım. Almaya çalışayım. Evet arkadaşlar aldım. Of of görüntüsüne bakın. Canı çeken arkadaşlarım için özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten çok yesim geldi benim de. Neyse hadi alayım şunu. Şöyle masaya götüreyim ve mikrodalganın kapağını kapatalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Kapağını kapatalım. Evet. Şunu yiyeyim ve puan vereceğim. <clears throat> Ay tabletim ona geldi. O çikolataları da erimiş. Arkadaşlar. Marshmallow. Evet arkadaşlar. Az şöyle yapayım tableti. Of of çok sıcak. Önce şu marshmallowsuna bakayım. Şunlara bakayım. Arkadaşlar. Şu marshmallowsuna da bakayım. Çikolatası vermiş olan. Bakın. Hmm. Bayıldım. Çikolatası erimiş bir de. Evet. Siz de görüyorsunuz. Arkadaşlar. Şöyle koparalım. Şöyle yiyelim. Arkadaşlar. Hmm. Hmm, çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben kesinlikle buna on yıldız veriyorum. Gerçekten tadı çok güzel ve bayılıyorum arkadaşlar. Siz kaç puan veriyorsunuz söylersiniz. Hı. Gerçekten çok güzel. Annemin telefonu çalıyor da az arkadaşlar, bekle.
Tamam.
Arkadaşlar bunu anneme de veriyorum. Anne sen de ye bundan, tadına bak. Bakayım.
Ha, tabii. O zaman ben de geleyim sizinle.
Tamam anne. Az arkadaşlar biz bir yere gideceğiz de öyle.
Bunu yiyesim yok ya.
Niye? Tadına bak bir.
Tamam.
Hı, çok güzel.
Hı hı.
Şunları şöyle. Nasıl? Ben ona on yıldız veriyorum arkadaşlar.
Güzel. Ha.
Anne sen kaç puan veriyorsun?
Ha?
Sen kaç puan veriyorsun?
Ben de yüzde yüz.
Ben on yıldızlı.
On yıldızlı. Tamam. En iyisi hangisi?
Evet. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Videom bu kadardı. Öptüm sizi.
Hı.
Bay bay.
Tamam.